Medine'den çıkıp Zülhuleyfe'ye vardıklarında oturup hurma yerlerken Ebu Basir birinin kılıcını "Bakayım nasıldır" diyerek kınından çıkarmış ve hemen onu vurup öldürmüştü. Öteki ise kaçıp kurtularak Medine-i Münevvere'ye geldi ve Resul-i Ekrem'e Ebu Basir'den şikayet etti. Arkasından Ebu Basir de gelip peygamberin huzuruna çıkarak "Ya Resulallah, sen beni onlara teslim etmekle verdiğin sözü yerine getirmiş oldun. Ama şimdi beni Cenab-ı Hak kurtardı" diye Medine'de kalmak istedi. Fakat sözleşmeye uyulmak lazım olduğundan Resul-i Ekrem onu Medine'de alıkoyamadı ve "Çık, istediğin yere git" diye kendisine izin verildi. Ebu Basir dahi Medine'den çıkıp deniz sahili tarafına gitti ve Mekke'den Şam'a giden yol üzerinde Is denen yeri tuttu. Ebu Basir Mekke'den Şam'a giden müşriklere hücum eder dururdu. Mekke'de gizli olan Müslümanlar onu işitince takım takım gelip Ebu Basir'in yanında toplandılar. Az zamanda 70 kişi oldular ve Kureyş'in Şam yolunu kestiler. Mekke'den her ne vakit yolcu çıksa hemen yolunu keserler, malını yağma ederlerdi. Ve Ebu Basir etrafındaki cemaate imam olur, namazlarını kılarlardı. Ebu Cendel bin Süheyl de bir aralık babasının tutsağından kurtulup kaçarak Ebu Basir'in yanına geldi. Ondan sonra cemaate Ebu Cendel imamlık etmeye başladı. Ebu Cendel'in kaçışı etraftan işitilince Gıfar, Eslem, Cüheyne kabilelerinden ve başka kabilelerden Müslüman olan birçok kimseler onun yanına gelip o cemaate katıldılar. Az vakitte 300 kişi oldular. Mekke'nin Şam yollarını bütün bütün kestiler, Kureyş ise ticaretle geçindiklerinden pek ziyade sıkıldılar. Resul-i Ekrem'e elçi gönderip o topluluğu Medine'ye çağırmak için Kureyş'ten Medine'ye gidenlerin geri çevrilmesine dair olan şartın anlaşmadan çıkarılmasını ve bundan sonra Kureyş'ten her kim Medine'ye giderse geri çevrilmemesini rica ettiler. Onun üzerine Resul-i Ekrem de Ebu Besir'le arkadaşlarını davet için kendisine mektup gönderdi. Fakat Ebu Basir o esnada ağır hasta olup mektup kendisine geldiği sırada son nefesini vermek üzereydi. Mektubu eline alıp yüzüne ve gözüne sürerek ruhunu teslim etti. Allah kendisinden razı olsun. Ebu Cendel onu orada gömdükten sonra arkadaşlarını alıp Medine'ye geldi ve ondan sonra her taraftan Müslüman olup gelenler çoğaldı.
Hayber'in fethi. Hayber, Medine'nin Şam tarafında ve Medine'ye 4 konaklık bir uzaklıkta büyük bir şehirdi. Etrafında birçok kaleler, pek çok hurmalıklar ve tarlalar vardı. Yukarıda söylendiği gibi Medine civarında yerleşmiş olan Yahudilerin kimi sürülmüş, kimi öldürülmüş olduğundan geri kalanın çoğu Hayber'de toplanmışlardı. Nadiroğullarının reisi olan Huyey bin Ahtap, Hukayk soyunun kıymetli eşyasını getirip Hayber'de gizli bir yere gömmüştü. Arap'ın en büyük ticareti Şam'la olduğu için Şam yolu üzerinde Yahudilerin toplanıp da kuvvet bulmaları Müslümanlar hakkında zararlıydı. Fakat Müslümanların şüphe ve endişeleri hep Mekke tarafından olduğu için Şam tarafını hiç düşünmüyorlardı. Sonradan Hudeybiye'de Kureyş'le anlaşma yapılınca artık Şam tarafını da düşünmeye başladılar. Resul-i Ekrem Hudeybiye'den döndükten 20 gün kadar sonra Hicretin 7. senesi Muharrem ayı içinde 1400 piyade ve 200 süvariyle Medine'den çıkıp Hayber tarafına doğru gitti. Bir sabah erkenden Hayber'e vardı ve kalelerini sardı. Bu muhasara 10 günden fazla sürdü. Devs kabilesi reisi olan Tufeyl bin Amr Devsi radıyallahu anh hazretleri ki hicretten evvel Mekke'ye gelerek Müslüman olmuş ve o vakitten beri kabilesi halkını imana getirmeye çalışıp çabalamakta bulunmuştu. Bu sefer 400 adamıyla Medine'ye geldi. Resul-i Ekrem'in Hayber gazasına çıktığını haber alınca orduya katılarak bu şanlı muharebede bulundu. Yine bu esnada Devs kabilesinden meşhur Ebu Hureyre radıyallahu anh gelip Ashab-ı Suffe'ye katıldı ve Fahri Alem'in yanından ayrılmayıp ezber kuvveti çok sağlam olduğundan pek çok hadis rivayet etti. Kendisi dermiş ki, benden çok hadis bilen yalnız Abdullah bin Ömer'dir. O işittiğini yazardı, ben yazmazdım. Hayber muharebelerinde Müslümanlardan 15 kişi şehit oldu. Yahudilerdense 93 kişi öldürüldü. Bu muharebede Hz. Ali'nin çok büyük kuvveti ve şecaati görülmüştür. Hatta bir kale kapısını koparıp kalkan gibi kullandı. Nihayet Hayber kaleleri birer birer alındı, pek çok mal ve eşya ele geçirildi. Yukarıda söylenen Ali Hukayk'ın definesi de bulundu. Yalnız bu gömüden çıkan kap ve süs eşyasının kıymeti 10.000 altın tahmin edildi. O esnada Hayber Yahudileri tarafından Resul-i Ekrem'e kızartılmış bir koyun ikram olundu. Bazı ashabla onu yemek üzere sofraya oturdu. Bir parçasını biraz çiğnedikten sonra ağzından çıkarıp attı ve ashabına, "Elinizi çekiniz, bu koyunun zehirli olduğu bana haber verildi," dediler. Fakat Bera bin Marur'un oğlu Bişr bir lokma yutmuştu. Resul-i Ekrem o zehirli eti biraz ağzında çiğnemekle mübarek vücuduna biraz tesiri olmuştu. Hemen tedavi için iki küreği arasından kan aldırdı ve zehirin tesiri kalmadı. Fakat Bişr pek hasta oldu.
O koyunu zehirleyen Sellam bin Mişkem'in karısı ve Haris'in kızı Zeynep olduğundan peygamberin huzuruna getirildi ve bu hainliğe nasıl cesaret ettin diye soruldu. Zeynep de eğer hak peygambersen sana zarar vermez, eğer yalancıysan elinden kurtulmuş oluruz diye bu işe cesaret ettim. Şimdi hak peygamber olduğunu anladım ve sana iman ettim diye cevap verdi. Resul-i Ekrem de onu salıverdi. Fakat sonradan Bişr vefat edince onun varislerinin isteğiyle Zeynep de kısas olarak idam edildi. Hayber arazisi Beytülmal için alındı. Kadınlarla çocuklar esir edildi. Geri kalan ahalisi de yarıcılıkla yerlerinde bırakıldılar ve Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında bütün Yahudiler o taraflardan sürüldükleri vakte kadar Hayber'de kaldılar. Medine'ye iki konak arası olan Fedek adındaki köy ahalisi Hayber'in fetholunduğunu işitince çok büyük korkuya düşerek bütün yerleri Resul-i Ekrem'in olmak üzere yarıcılıkla yerlerinde bırakılmalarını rica ettiklerinden öylece memleketlerinde bırakıldılar. Hayber esirleri içinde Huyey bin Attab'ın kızı Safiye de vardı. Safiye, Yahudi reislerinden birinin oğlu olan ikinci kocası Kinane bin Rebi ile yeni evlenmiş ancak Kinane Hayber'de öldürülmüş olduğu için tekrar dul kalmıştı. Safiye'yi Hazreti Peygamber'in izniyle önce Dıhye almak istemişse de ashaptan birinin Yahudi kavminin reisinin kızını adet olduğu üzere kendisinin almasının uygun olacağını hatırlatması üzerine Resul-i Ekrem Safiye'yi kendisi için seçmiştir. Fakat cariye olarak mı kalacak yoksa müminlerin anaları olan zevcat-ı mutahharat sırasına mı konulacak? Ashab burasını bilemediklerinden örtünüp örtünmeyeceği hususunu bekliyorlardı. Çünkü Hz. Peygamber'in zevcelerini ashab hep kendi anaları makamında tutarlardı. Kadınların yabancı erkeklere görünmeleri daha evvel haram kılınmışsa da bu hür olan kadınlara mahsustu. Cariyelere örtünmek vacip olmadığından onlar açık gezerlerdi. Resul-i Ekrem Safiye'yi örtünce müminlerin anaları sırasına geçeceği anlaşıldı. Çok geçmeden de Hazreti Peygamber onunla evlendi. Resul-i Ekrem Hayber'den döndükten sonra Vadil Kura nahiyesine gitti ve oradaki Yahudileri dine davet etti. Yahudiler imana gelmeyip karşı durdular. İçlerinden biri dışarı çıkıp er diledi. Hazreti Zübeyir radıyallahu anh onu öldürünce başka biri çıktı, Zübeyir onu da öldürdü. Birbiri arkasına meydana çıkan Yahudilerden birini Hazreti Ali, ikisini de Ebu Dücane radıyallahu anhuma öldürdüler ve bu suretle Yahudilerden 11 kişi öldürüldü.
Sonra askerin taarruzuyla Vadil Kura zapt edildi. İçinde bulunan mallar ve eşya gazilere taksim edildi. Ahalisi de Hayberliler gibi çiftçi olmak üzere yerlerinde bırakıldı. Bunun üzerine dönüşte Medine'ye 7-8 konak uzaklıkta ve Medine ile Şam arasında Teyma ahalisi de cizye vermek üzere baş eğdiler. Hasılı bütün etrafta bulunan kabileler, aşiretler İslam'ın bu gelişmesinden ürküp birer birer bağlanmaya başladılar. Medine'ye avdet edildikten sonra da ara sıra etrafa yine bölük bölük asker gönderilir ve İslam'ın kuvveti, kudreti her tarafa gösterilmeye devam olunurdu. Bu surette Müslümanlar az vakitte pek büyük kuvvet kazandıkları için 2 sene sonra Mekke kolaylıkla fethedilmiştir. Bu zafer ve galebeler hep Hudeybiye musalahasının iyi sonuçlarıdır. Çünkü Kureyş'le sulh yapılmamış ve ehli İslam emin kalıp rahat etmemiş olsaydı bu işlere kolayca ve serbestçe bakılamazdı. Bundan dolayı o anlaşmanın şartlarını vaktiyle beğenmeyip itiraz edenler sonra pişman olarak tevbe ve istiğfar etmişlerdir. Yine bu sene içinde Yemen'de yerleşmiş olan Eşari kabilesinden birçok kimseler Ebu Musa el-Eşari ile birlikte Medine-i Münevvere'ye geldiler ve Müslüman oldular. Peygamberimizin elçiler göndermesi. Hudeybiye'den dönüldükten sonra bütün insanlara ve cinlere peygamber olarak gönderilen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, etrafta bulunan hükümdarları İslam dinine davet etmek için Hicretin 7. senesi Muharrem'inde 6 mektup yazdırdı. Hükümdarların yanında mühüre itibar edile geldiği için gümüşten bir mühür yaptırıldı ve üstüne Muhammedun Resulullah diye kazdırıldı ve mektuplara bastırıldı. Her mektubu götürmek için de birer elçi seçildi. Habeş Sultanı olan Necaşi yani Aşeme bin Bahra, Amr bin Ümeyyetü'd-Damri, Mısır hükümdarı olan Mukavkıs'a Hatip bin Ebi Beltea ve Rum Kayseri olan Herakle, Dıhye bin Halife ve Belka Meliki olan Haris bin Ebi Şimri Gassaniye, Şuca bin Vehbi Esedi ve Necid'de Hanife oğullarından Yemame emiri olan Hevze bin Ali'ye, Selit bin Amr Amiri ve İran Kisrası olan Hüsrev Perviz'e Abdullah bin Huzafe-i Sehmi gönderildi. Habeşistan'daki İslam muhacirlerini Necaşi'den isteyip geri getirmeye ve Ümmü Habibe'yi Resul-i Ekrem'e nikah etmeye de Amr bin Ümeyye memur edilmişti.
Ümmü Habibe radıyallahu anha, Kureyş'in reisi olan Ebu Sufyan'ın kızıydı. Evvelce zevci Ubeydullah bin Cahş ile beraber Mekke'den Habeş'e muhacir olmuştu. Sonra Ubeydullah Hristiyan dinine girip Ümmü Habibe ise dininde sebat ederek ondan ayrılmıştı. Arap kadınları kendi eşlerini bulmadıkça, yani soyca sopça küfvünü bulamadıkça evlenmeyi kabul etmezlerdi. Böyle asilzade bir kadının gurbet diyarında dindaşlarından dengini bulmak da zor olduğundan zavallı Ümmü Habibe pek güç bir halde bulunuyordu. İşte böyle din uğrunda vatanından ve akrabasından, soyundan ve sopundan uzak ve kimsesiz kalmış asaletli bir kadını memnun etmek lazım geldiğinden Resul-i Ekrem onunla evlenmek istemişti. Necaşi, Elçi Amr'a layıkı veçiyle ikram etmiş, hürmet göstermiş ve muhacirlerden Resul-i Ekrem'in amcazadesi olan Cafer bin Ebi Talib'in huzurunda Müslüman olmuş ve Ümmü Habibe'yi Resul-i Ekrem'e nikah ettirmiş, onlarla beraber diğer muhacirleri de iki gemiye bindirip Arabistan tarafına göndermişti. Resul-i Ekrem Hayber Muharebesindeyken onlar Medine'ye geldiler. Efendimiz Hayber'den dönüşlerinde onlarla görüşüp fevkalade memnun oldular. Hatta bilmem ki bu iki şeyin hangisiyle ferahlanayım, Hayber'in fethiyle mi, Cafer'in gelişiyle mi diye buyurdular. İşte bu suretle Ümmü Habibe diğer müminlerin anası sırasına geçti ve Hazreti Peygamberle düşmanlarının reisi olan Ebu Sufyan arasında akrabalık peyda oldu.